Evet e, Raşit Hocam, şöyle bir soru geldi. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz iki tarihinde Diyanet İşleri Riyaseti ezanın Türkçe okunmasına karar verdi. Ezanın Türkçe okunmasının nedeni Atatürk'ün düşüncesine göre okunan kelime anlaşılsın diye böyle yapıldı. Peki hocam bu caiz midir? Öyle bir soru gelmiş.
Evet, şimdi İslamiyet'te bazı şeyler, onlar e, simgedir.
Hı hı.
Mesela ezan meselesine gelince, eğer şimdi Türk Türkçe'de okursa, Endonezyalı Endonezya dilinde okursa, Pakistanlı birisi Pencapça'da, öbürü mesela Pakistan'da bir sürü dil var, Hindistan'da bir, herkes kendi dilinde okursa, onun bir zararı var.
Aynen. Evet, evet.
Şimdi bu bazı şeylerin e, anlamını bilmemiz lazım, millete anlatalım.
Hı hı. Tabii.
Ama onun e, çevirmemiz, onu efendim bunu yasaklayalım da bunun yerine kendi dilimizde okuyalım dememiz doğru değil.
Hı hı.
Niye? Mesela diyelim ben git, Endonezya'ya gittim. Şimdi orada o kendi dilinde ezan okuyorsa ben nereden namaz vakti olup olmadığını nereden bileceğim? Ama ezan okuduğu zaman oranın dilini bilmediğim halde ha diyor ki ya yukarıda tamam ezan okunuyor.
Evet, evet.
Herkes biliyor. Onun manasını bilmediğin halde on, o ne diyeyim, ne demek istediğini, yani o kişinin, o ezan okuyan kişinin sana ne demek istediğini, hangi mesaj vermek istediğini çok iyi biliyorsun.
Evet, evet. Evet.
Sen ister Mekke'ye git, istersen Amerika'ya git, ister efendim İngiltere'ye git, ister Pakistan'a git, dünyanın neresine gidersen git, sen ezan duyduğun zaman ha bu namaz vakti.
Evet, aynen.
Onun için onun e, herhangi bir dile, yani Arapçada yasaklanıp, yasaklanıp da başka kendi dilimizde bunu okuyalım dememiz doğru değildir. Ancak Arapçada okuyalım ama kendi dilimizde de bunun manasını millete anlatalım.
Evet.
Ama bu olabilir efendim.
Evet hocam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.